E, Kırgız ve Bünyamin Aksungur. Efendim programımıza hoş geldiniz diyorum ben.
Sağ olunuz, sağ olunuz.
E, siz kurumumuz elemanlarındansınız.
Evet.
İstanbul Televizyonu'nda yapımcı olarak görev yapıyorsunuz ama Türk dünyası müziğiyle de ilgileniyorsunuz. Nasıl başladı bu ilgi efendim?
Sağ olun. Efendim ben bundan otuz yedi yıl evvel Manisa'da doğmuşum. İlk ve ortaokuldan sonra öğretmen yetiştiren bir okula girdim. Edirne'ye, Türkiye'nin batısında bir şehir. Edirne'de dört yıl öğretmen okulunda okudum. İşte o yıllarda e, zaten bende var olan müzik çalışmaları e, şekillenmeye başladı. Azerbaycan türkülerine ilgi duydum. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Edirne'den, Türkiye'nin batısından Türkiye'nin en doğusuna Kars'a öğretmen olarak tayin oldum. Orada vazife